Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ensar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çıkmasını istediğim Daldi's House Ultra Deluxe Demo'yu oynayacağız. Başlayalım. Uzun zamandır bu modun çıkmasını bekliyordum arkadaşlar. Hem de uzun zamandır.
Um, excuse me, what the actual fuck are you doing in my house?
Ve sonunda çıktı. Başladık.
Come on, step it up. Piece of cake.
Böyle. Ama bu arkadaşlar demosu. Full versiyonu daha çıkmadı.
Piece of cake. Piece of cake. Too easy. You're too slow. Piece of cake.
Patlat abi. Şu an altı tane topladım. İyi gidiyor. Başıma bir şey gelmedi. Aşağı ince, aşağı çok güzel, aşağı. Şu an bir sorun yok. Slenderman geliyor. Gördüm. Bir soda aldım. Lan benim, beni buraya getirdi. Ha. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ya öldüm. Resay. Bak.
Um, excuse me, what the actual fuck are you doing in my house?
Bak tam tamamlayacağım. Yakalıyor beni. It's Shadow. Ha. Nerede bir can gitti ya? Bismillah. Ya Sonic, Sonic, Sonic. Heh. Bak beni. Evet.
Bakayım görevi.
Easy.
Why? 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 Why, oh God fucking
Müdür geliyor, müdür geliyor.
Hello everybody, my name is Markiplier and well, hello everybody, my name
Aha, yine öldüm.
Hello everybody, my name
Neyse, şey yapalım. Ee, Endless modu. Arkadaşlar Endless modda şura var, yukarıdaki karakterden kaçıyoruz. Kaçmalıyız. Yoksa bizi öldürür. Bazıları da arkadaşlar tek atıyor. Mesela bir tane kafa var. Yani yerleşti round üçteki yani lapıştaki gibi o hash gibi duvarın içinden geçebiliyor. Aha geldi. Bundan ondan bahsediyordum. Ondan bahsediyordum.
Self-destruction in two minutes. Can you hurry up? I have an Uber to catch in like five minutes.
Ha, o yüzden hızlı olmam lazım. Dur abi. Yanıma gitmemesi, gitmemesi lazım. Yoksa öldürüyor. Yoksa ölürüm. Yeniden başlamak zorunda kalırım. Arkadaşlar ben bunda kaç tane notebook toplamıştım ki? otuz dört falan yapmıştım herhalde. Öyle düşünüyorum. Oh. Oh, canım yeniledim.
Self-destruction in one minute and twenty seconds. Just uninstall at this point. You're so bad.
Şu an iyi gidiyorum. Şu an bayağı iyi gidiyor. Aha. Şimdi arkadaşlar bir, ben bir keresinde de yapmıştım. Ahmetcan gelmişti. Ahmetcan. Ondan da, ondan da. Make a play, Marketplace, Marketplay'den hadi işte. Şimdi yirmi dört tane toplamam lazım.
Why? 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 Why, oh God fucking why? Hello everybody, my name is Markiplier. Well, hello everybody, my name is Markiplier.
Gidecek bir yerim yok ki.
Hello everybody, my name is Markiplier.
Bitti.
Self-destruction in two minutes. You do know that when the timer reaches zero, you...
Allah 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 Allah. Koş lan. Basın. Allah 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 Allah. Koş.
Self-destruction in one minute and twenty seconds. How did you even beat story mode when you're that slow?
Çok az zamanım kaldı. Koşmam lazım. La koşsana! Heh. Koş. Allah!
Why? Why? Why you fucking why? Hello, everybody. My name is Mark. Well, hello, everybody. My name is Mark. Well, why? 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 Why you got fucking why?
Koş şurada. Çok az saniyem kaldı. O saniye içinde bitiremezsem ölürüm.
Self-destruction in forty seconds. Just uninstall at this point.
Öleceğim.
You're so bad.
Öleceğim. Hadi tamamlamak üzereyim. Oh! Tamam. Hadi. Çok az zamanım kaldı. Hadi. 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 Son. Hadi. Yes. Tamamladım. Al I you. Ne? Aha, Daldi geldi. Yandık. Öylesi ben Daldi de geldi, tamamdı. Daldi geliyor şimdi. Koş abi, bastır. Bastır abi, koş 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 koş. Koş. Yallah.
Self-destruction in two minutes. You do know that when the timer reaches zero, you die, correct?
Hadi yapabilirim.
Hello, everybody. My name is Mark. Well, hello, everybody. My name is Mark. Well, hello, everybody. My name is Mark. Well,
Bence yapabilirim. Yapacağım, hırslıyım bu sefer. Hırslıyım. Ama galiba yapamayacağım.
Self-destruction in one minute and twenty seconds. Breaking news. We have live footage of the slowest notebook thief ever seen. More at eleven.
Hayır. Koş.
why? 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 Why you got
Aa. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Videoyu beğenip kanalıma unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Güle güle ve bay bay.